Merhaba arkadaşlar. Bugün size zeytinyağlı sarma saracağım. Şimdi bu zeytinyağı şey zeytinyağımız doğal, organik, yaprağımız organik. E, domates ve biberden yaptığım melemenlerim var, domateslerim var. Yani e, melemen olarak da yapıyorum, yemekleri de kullanıyorum. Hep organik olarak başladık. Bahçede yetiştirdiğim bazı bitkilerim var. Nane gibi. Onlar da organik. Şimdi yaprağımızın iç harcını nasıl harcı, hazırlayacağız onu size anlatacağım. Bir kase tepeleme yıkamış olduğum pirincim var. Yıkadım, ayıkladım arkadaşlar. Süzüldükten sonra kasemi aldım. İki baş kuru soğan doğradım. Maydanozum var, bir tutam. Bir tutam nane, taze nanem var. Bir tutam dereotum var. Artı pul biber, kekik, e, tuz, karabiber ve sumak var arkadaşlar. Ee, bunları yapraklarıma ben bir gün önce sıcak suda, pardon soğuk suda beklettim. Ertesi gün süzdüm arkadaşlar. Ee, beş kiloluk bidonum da basılmış olarak geldi bana Manisa'dan. Harika bir e, yaprak sarması oluyor. Her yıl alıyorum ben. Sizlere de tavsiye ederim. Harika bir sarmamız olacak. Tabi dileyenler asma yaprağını da Manisa'dan getirtirebilir. Harika. İpince. Evet arkadaşlar, şimdi yaprağımızı sarma, e, iç harcını hazırlama aşamasına geçelim. Pirinçlerimi alıyorum kasemin içerisine. Ardından hazırlamış olduğum harçlarımı ekliyorum. Nanem, kuru soğanım, dereotum ve maydanozum var arkadaşlar yeşillik olarak. Bu e, sarmanın iç harcını kuru soğanı yağda kavurarak, pirinci kavurup salçayla da yapabiliyorlar. O şekilde de yapabilirsiniz ama ben bunu burada Ege bölgesinde e, öğrenmiştim. Arkadaşlarım da tatmıştım. Hoşuma gitmişti. Özellikle Hacer ablam kulakları çınlasın. O çok yapardı ve çocuklarım da çok beğenirdi. Artık ben de o şekilde tarife başladım arkadaşlar. E, damak tadımız buna alıştı. Şimdi bu şekilde de devam ediyorum ben. Ardından hakiki bir bardak zeytinyağı ekliyorum. Bu biraz süzülsün orada. Baharatlarımı ekliyorum arkadaşlar. Kimyon, pul biber, kekik, tuz, sumak ve karabiber. Birer çay kaşığı ekledim arkadaşlar. Çok fazla olması gerekmiyor. Damak tadınıza bağlı. Arzu ederseniz kendi damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar.
Ardından yazın hazırlamış olduğum domateslerimi, domatesim var. Onda da biraz önce de bahsettiğim gibi hem kırmızı biber hem de domatesim var arkadaşlar. <clears throat> Onu da ekliyorum. Ve bütün harcımı güzelce karıştırıyorum. Salça fazla kullanmamaya çalışıyorum bu tarz yiyeceklerde. Özellikle organik yazın hazırlamış olduğumuz domates ve e, biberden karışım olarak yaptığım konservelerim harika oluyor. Muhteşem lezzetler sunuyor. Size de yazın yapıp da kışın bu tarz yemeklerinize katmanızı öneririm arkadaşlar. Evet, sosumuz sarmaya hazır oldu. Evet. Tezgahımızın harçlarımız dökülmüştü, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, böyle minik minik yapraklarımız var. Hem e, sapları da ayrılmış şekilde sarımı da çok güzel ve kolay oluyor. Bakın, muhteşem bir tadı var pişince. Vazgeçilmez bir tat. Bütün anneler severek yapıyordur umarım. Ben çocukken evde yaprak sarması olduğunda harika bir yemek diye bayılırdım. Çocuklarım da sararken bile çiğ çiğ yiyorlar. Evet arkadaşlar, yaprağımızı sarmaya ben devam ediyorum. Yaprak tencerem e, bu şekilde yayvan kapaklı güzel e, bir tencerem var. Kulakları çınlasın, Leyla ablamın ev hediyesiydi. Ona diziyorum. E, artı bir de yapraklarımı sardıktan sonra bakın e, şu şekilde dizerek devam edeceğim. Şöyle yuvarlak bir şekilde. E, fazla sıkıştırmayacağım. Piştiğinde de harika bir görünüm oluyor. Çünkü e, yan yana dizildiği takdirde yapraklar biliyorsunuz çok fazla sıkışınca böyle dikdörtgen, kare gibi şekiller oluşuyor. Ama bu şekilde pişirdiğimizde arkadaşlar muhteşem yuvarlak yuvarlak şekil oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Evet prensesim. Yardıma gelir misin? Beraber saralım aşkım. Ece Nurum. Gel.
Tamam anne, geliyorum.
Gel aşkım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hoş geldin tatlım, buyur.
Biz ana kız iş yapmayı çok seviyoruz. Özellikle bu pandemi dönemlerinde. Vereyim mi tatlım sana da? Özellikle bu pandemi dönemlerinde, e, bir aktivite oluyor inanın. Ben de küçükken annemle böyle yemekler yapardım. Sağ olsun anneciğim beni hiçbir zaman terslemedi. Hadi kızım, e, gel yap deyip olumlu davrandı. Eğer o dönemlerde terslemiş olsaydı inanın hiçbir şey öğrenemezdim. Hatta benim bir arkadaşım var. Adı bende saklı. Ee, o bir gün bize gelmişti. Annemle baklava açıyorduk biz. Ee, ben de yardım edebilir miyim teyzeciğim dedi. Annem izin verince çok şaşırmıştı. Benim annem asla izin vermez demişti. Ve, e, bir günde annesine sürpriz yapmıştı. Annesi şaşırmıştı. Yani, e, demek istediğim şu, annem izin vermiş, iyi ki de izin vermiş. Aferin prensesim, harika olmuş, devam edebilirsin. İyi ki de izin vermiş. E, gayet güzel her şeyimizi rahatlıkla yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben de annemden öğrendiğim gibi kendi kendime her şeyime, e, ihtiyaç duymadan kimseye yapabiliyorum Allah'a şükür. Yani çocuklarımıza siz de yapamazsın, beceremezsin demeyelim. Yapa yapa öğrenecekler. Siz de böyle yardımcı olmalarını sağlayın bence. Hem onlara da moral oluyor. İnanın sürekli ders ve pandemi döneminde evde hapis kalmaları sıkıcı olduğu için. Vereyim mi tatlım?
Hı hı. Evet arkadaşlar. Zaten evde çok sıkılıyoruz. Yeme yemek yapmakta anneme yardım ediyoruz. Abimle ben. Biz ham, e, bir keresinde de baklava açmıştık. Onun videosu da gelir diye düşünüyoruz.
Evet, baklava da açtırmayı açtıracağım evet kuzucuklarıma.
Baklava videosu. Biz geçen sene baklava açmıştık arkadaşlar. Abim açmıştı. Ben hamur yoğurmuştum. Zaten kurabiye videosundan biliyorsunuz. Ben hamur yoğurabiliyorum.
Evet, hem de muhteşem oluyor. Betül ablası var kızımın. Kulakları çınlasın, buradan ona selamlarımızı iletiyoruz. Ee, bayılırdı Ecem'in hamur yoğurmasına. Ha, yapraklarımız da çok güzel bu arada. Kulakları çınlasın Hacer ablacığım. Sağ olsun her yıl oradan getirtiyorum. Kendi çevremde de çok seviyor arkadaşlar. Herkes beğenerek alır Manisa yaprağı. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaprağımızı sarmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar yaprak, yapraklarımı sardım ben. Buyurun bakın. Muhteşem oldu. Dizilişi de böyle. Ee, yani yuvarlak şekilde diziyorum ben. Güzelce pişecek. Şimdi arkadaşlar limonumu ben dilimledim. Bir adet limonumu. Ee, dilim dilim böyle üzerine diziyorum. Neden diyeceksiniz? Bu limonun aroması yaprak sarmasına muhteşem bir lezzet katıyor. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnanın böyle yaptıktan sonra sürekli e, vazgeçemeyeceğiniz bir yaprak olacak. Zeytinyağı ekliyorum arkadaşlar. Hakiki zeytinyağı bir çay bardağı yeterli oluyor. Bir miktar da kaynamış suyum var. Kaynamış suyumu da ekliyorum. Bakın üzerine çıkmayacak kadar. Yani buyurun arkadaşlar bakın.
Yakınlaştırayım şunu.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunun alt, tenceremizin altını açıyoruz. Bir güzel kaynayacak. Kaynadıktan sonra arkadaşlar yarım alacağız. Oynama. Kaynadıktan sonra yarıma alıyoruz. Bir saat kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Piştikten sonra tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın kaynadı sarmamız. Limonları da üzerinde. Şimdi bunu kısık ateşte pişmesi için en küçük ocağıma alıyorum. Bir saat kısık ateşte yavaş yavaş pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısık ateşte bir saat pişti. Sarmamız hazır. Servis tabağına alıp sunumumuzu yapıyoruz. Herkese afiyet olsun.